Evet arkadaşlar, merhaba. Merhaba, merhaba. Bu canlı yayını çok uzun tutmayacağım, kısa tutacağım. Merhaba arkadaşlar. Yayını büyük ihtimalle çok da bir kişi gelmez ama ben de çekeyim. Evet arkadaşlar, bugün bakayım 23.57. Evet, şu an 2026'ya geçmemize 3 dakika kaldı. Evet, ben canlı yayın yapmak istedim. Evet, bu yıl da güzel bir yıldı. Türkiye'de biraz karışık geçti ama 2026 inşallah güzel olur. Vay be. Evet, 2 dakikamız kaldı. Ondan sonra 2026'ya geçiyoruz. İnşallah güzel nice yıllar olur. Vallahi 1,5 dakika kaldı. Evet, bekliyoruz. Çok az kaldı. Saat yavaş yavaş ilerliyor. Evet. Yavaş yavaş. Bir dakika kaldı. Evet. Bir dakika. Hadi bakalım. Çok az kaldı geçmemize. Artık yeni yıl olacak. Bakalım. Evet. Son neredeyse 30 saniye kaldı neredeyse. Hadi bakalım. 30 saniye. Ya çek be. Heh.
Bakayım şunları kapatayım ya. Unuttum ben de. Evet. Hatta fişekler de patlamaya başladı. Aa. Evet, son 10 saniye beyler. Hanımlar beyler. Hadi be, 5 saniye. 5 saniye. Ve evet arkadaşlar, artık 2026'ya girdik. Gördüğünüz gibi artık 2026'dayız. 1 Ocak Perşembe. Vay be. Ne yıllardı. Yayını izlediğiniz için teşekkürler. Yayını artık sonlandırıyorum burada. Mutlu yıllar dilerim. Allah, reklam çıktı. <laughs>